Merhaba arkadaşlar, Yengeç Burcu ile devam ediyoruz. Öncelikle sevgili yengeçler, yeni yılın sizlere sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Ve genel bir açılım için tarot kartlarınıza hemen karıştırıyorum sevgili yengeçler. İlk kartınız sağlık kartı sevgili yengeç. Hemen bakıyoruz sağlık kartınıza. Evet. Sağlıkla ilgili e, eğer hastanız varsa şifasını buluyor. Ağır bir hastanız varsa bunun kaybıyla karşılaşabilirsiniz. Ee, ama ağır olmayan normal hastalıklar şifa buluyor sevgili yengeç. Sağlık kartın size mesajı. Bir de e, Ocak ayı içerisinde bel, bacak ve dizlere biraz dikkat edin. Ee, sevgili yengeçler. Biraz rahatsızlanabilirsiniz. Nüksedebilir. Tedbirinizi alın diyorum. Bir diğer kart iş ve para kartı. Hemen sizler adına seçiyorum kartınızı hazırsanız. Sevgili yengeçler. Evet. Hemen bakıyoruz. Şöyle göstereyim. Ee, artık güvenmemeyi iki bin yirmi bir yılında gayet iyi bir şekilde yaşayarak öğrendiniz. Ama çok fazla ümitsizsiniz. Çok fazla karamsarsınız. Sevgili yengeç, neden öyle? Bunu artık üstünüzden atmanız gerekiyor. Bu psikolojiden çıkmanız gerekiyor. İş için güzel gelişmeler olacak. Ee, iş değişimi olabilir. Şehir değişimi olabilir. Aynı zamanda ev alım satım işi de olabilir. Ocak ayı içerisinde sevgili yengeçler, iki vadede sevinçli haberler e, alacaksınız. İşle ilgili işsizler varsa aranızda, işle ilgili iki vadede çok güzel iş fırsatları gelecek. Umarım iyi değerlendirirsiniz sevgili yengeçler. Bir diğer kartınız Aile ve aşk kartı. Hemen bakıyoruz. Sevgili yengeç. Evet, şöyle gösteriyorum. <clears throat> Neden üçüncü şahısların etkisinde kalıyorsun? İlişkinde, evliliğinde sevgili yengeç? Bu psikolojiden, bu bundan çıkman gerekiyor. Yani bunu böyle devam ettirdiğin sürece, sürece karşında mutlu edemeyeceksin, kendin de mutlu olamayacaksın. Üçüncü kişilerin etkisinden çıkın lütfen. Eğer çıkarsanız hayatınızda, özel hayatınızda net, netleşmeler olacak. Ee, araları bozuk olanlar için partnerinize son bir şans vereceksiniz. Yalnızlar için sizinle ilgilenen biri var. Bu kişi Ocak ayında iletişime geçebilir. Ama bu kişi e, daha önceden evlenmiş, ayrılmış ve bir çocuğu olma ihtimali çok yüksek görünüyor. Aileden biriyle aranız mı açıldı? Size yapılan haksızlıklar var. Ama bu Ocak ayında değil de hissettiğim kadarıyla altıncı aydan altıncı aydan sonra ya da son bulacak. Yani tamamen kapanacak. O haksızlık yapan kişi hatasını anlayacak. Belki özür dileyecek. Belki hakkınızı verecek. Hakkını yedim, helalleşmek isteyecek. Böyle bir durum var. Ama altıncı ay ya da altıncı aydan sonra görünüyor sevgili yengeçler. Bir de e, yeni evlenmek isteyenler için nişanlılar atıyorum evlenmeye e, sayılı günleriniz var. Ailelerden birinde ufak sorun çıkabilir ama e, bu sorunu yeneceksiniz. E, bu sorunu çözeceksiniz sevgili yengeçler. Melek kartınıza hemen bakıyoruz. Nasıl bir mesaj verecek sizlere? Affetmenin önemine inan. Affetme enerjisi ruhu ve bedeni güzelleştirir diyor melek kartınız sizlere sevgili yengeçler. Bir diğer ay tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.